Hepinize merhaba Örümcek ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz umarım? Hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün dostlarım köyümüzdeki gizemleri çözmeye başlayacağız arkadaşlar. Yeni serimize başladık. Artık dostlarım dilekleriniz bir gün bu tarz videolar, bir günse arkadaşlar dilek videoları olmak üzere böyle devam edecek dostlarım. Hem birazcık ara vermiş oluruz hem de siz düşünmek için, güzel dilekler düşünmek için arkadaşlar vaktiniz olur. Şimdi dostlarım bugün bu yeni şehre taşındığımızdan beri arkadaşlar bu apartmanları, bu evleri ve buradaki binaları dolaşmadık. Ve arkadaşlar ben buraya taşınmadan önce bazı söylentiler vardı Enes.
Ne söylentisi dostum?
Şöyle söylentiler: bu köyde gizli köylüler varmış. Böyle maden köylüleri. O köylüleri bulduğun zaman sınırsız paraya, sınırsız eşyaya sahip olabiliyormuşsun.
Oo, nerede biz de bulalım.
İşte onu bulmak için arkadaşlar birazcık polislerden yardım almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü dostlarım eğer benim böyle bir güzel şeylerim olsaydı, yani değerli eşyalarım olsaydı arkadaşlar yer altında gizemli, böyle gizli, korunaklı bir yere koyardım arkadaşlar. Ben de onu düşündüğümden dolayı arkadaşlar şimdi polise gidip evleri aramak için izin almamız gerekiyor arkadaşlar. Ev arama iznini almamız gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar bu apartmanları, şuradaki büyük apartmanları ve arkadaşlar şuradaki küçük kulübeleri araştırmaya başlayabiliriz. Ve arkadaşlar eğer o gizemli köylüleri bulabilirsek, elmas köylüsü, zümrüt köylüsü ve altın köylüyü bulabilirsek arkadaşlar sınırsız paraya sahip olacağız arkadaşlar ve istediğimiz şeyi istediğimiz zaman alabileceğiz. Çok zengin olacağız yani arkadaşlar. Şimdi gel bakalım buraya Enes. Arkadaşlar şöyle.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Biz komiser Vahit'le konuşacaktık ama.
Yukarıda, odasında. Ne oldu? Sorun nedir?
Küçük bir ricam bulacağım da ondan.
Peki o zaman yukarıya gidebilirsiniz.
Dostum ben aşağıda laflıyorum buradaki adamla.
Tamam o zaman sen konuş, biz yukarıya çıkalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, içeriye girebilir miyim başkomiserim?
Buyurun buyurun, hoş geldin, hoş geldin fakir. Hayırdır, ne oldu?
Komiserim sizden küçük bir ricam olacaktı ya. Evleri aramak için ev arama izninizi alabilir miyim?
Ne oldu da ya, hayırdır?
Küçük bir eşyam kaybolmuş da onu bulmak için.
İyi oldu, peki peki. Araştırabilirsin. Ne oldu da ya?
Ya size sonra anlatırım, merak etmeyin. Arkadaşlar şimdi bu gizemli şeyleri aradığımı söylersem bana engel olabilir arkadaşlar. Ve eğer bulursam o köylüleri benden alabilir arkadaşlar. O yüzden şimdilik küçük bir iznini aldık. Şimdi ben sadece eşyamı arıyor sanıyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki evlerden aramaya başlayalım arkadaşlar. Siz de şu an videoya like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve bir sonraki bölümde dilek videosu olacak. Yorumlara dileklerinizi yazmayı unutmayın. Brawl Pass çekilişimize devam etmesi için arkadaşlar bu videoya 1000 like bekliyorum. Brawl Pass çekilişinin devamı için 1000 like'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Videoya like atmadıysanız hemen atın bakalım arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca şuradaki binalara mı bakalım? Buranın girişi nerede ki acaba arkadaşlar? Hah, burasıymış. Şöyle bir bakalım içeriye. Bu ne be arkadaşlar, burası sanırım küçük küçük odaların bulunduğu garip bir yer ya. Oo, burası burada olamaz arkadaşlar. Zaten burada yaşayan kimse yok arkadaşlar. Yukarıya da bakalım. Burası da ikinci katı sanırım. Bakalım. Hayır hayır, hiç kimse yaşamıyor arkadaşlar burada. Bence biz burayı hiç zorlamayalım ve diğer şuradaki evlere bakalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca hemen içeriye şu kapıyı bir çalalım bakalım. İçeride kimse var mı?
Ay kimmiş o ya? Ah, buyurun.
İyi günler çiftçi hanım. Evinizi bir kontrol edebilir miyim ya? Ya da size bir iki soru sorabilir miyim?
Buyurun, tabii ki de sorun.
Siz gizemli köylüleri duydunuz mu? Böyle mücevher köylülerine.
Aa, evet, köyümüzün uzun süredir aranan efsanesi. Bütün herkes onu arıyor. Sen de mi onu arıyorsun?
Evet, ben de onu arıyorum ve inşallah bugün Örümcek ailesinin desteğiyle de birlikte bulacağız. Arkadaşlar sizce buradaki çiftçi hanım da evet doğru diyorsunuz ama arkadaşlar bir dakika, yukarıya da baktım gizlice. Burada sanırım buraları hiç, bunun temelini hiç kazdınız mı?
Yok yok, hiç şey yapmadım ya. Evim zaten daha bir aylık kiracıyım ben.
Ha, peki o zaman iyi günler. Arkadaşlar buradaki bence çiftçi kadında hiçbir şey yok. Çünkü tamamen arkadaşlar yeni taşınmış bir aylık kiracıymış yani. Arkadaşlar bir aylık kiracı da hemen gizemli köylüleri bulacak da neyse, ama gördüğünüz gibi yeni taşınmış olmasına rağmen arkadaşlar gizemli köylülerden haberdar. Bir de şuraya girelim bakalım arkadaşlar şöyle.
Buyurun.
Hoş. Aa, merhaba efendim.
Merhaba, ne oldu? Niçin evime geldiniz? Yoksa bir şey mi alacaksınız? Zorla bir şey mi alacaksınız?
Yok ya yok. Ne oldu da, yoksa sen bir şey mi saklıyorsun?
Evet, hayır, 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 hayır.
Bir dakika. Arkadaşlar bir şey sakladığına o kadar eminim ki ağzından kaçırdı.
Evet dedi dostum, öyle bir şey dedi.
Arkadaşlar bir dakika, birazcık daha üstüne gideyim mi? Bu adam sizce bir şey saklıyor mu saklamıyor mu? Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Merhaba dostum, adın neydi?
Mahmut.
Mahmut. Evini birazcık dolaşabilir miyim polisin izniyle? Bir eşya arıyorum da.
Peki ama yukarı katları çok gezmeseniz iyi olur.
Yukarı katlarımı. Bakayım. Yukarı katında bir şey yok. Sen beni kandırmaya mı çalıştın yok daha yeni?
Yok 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 ya.
Tamam o zaman. Görüşürüz hadi. Hadi bakalım. Sen kesinlikle bir şey saklamadığına o kadar eminim ki. Yani gizemli köylüleri sakladığından da haberimiz yok yani. Çünkü zaten sen gizemli köylülerin ne olduğunu bilmiyorsun. Altın, zümrüt ve lapis.
Lapis değil, altın, zümrüt ve elmas olacak.
Peki doğru biliyorsun. Arkadaşlar tuzağıma düştü, tuzağıma düştü. Bilerek lapis dedim çünkü onun bence var ya Enes bu gizemli köylüleri buradaki adam saklıyor. Gece gelip bunun evini bir kontrol edelim diyorum Enes, ne dersin?
Peki o zaman gece olmasını bekleyelim dostum.
Aynen aynen arkadaşlar, hadi gel gel o zamana kadar oyun oynayalım. Enes akşam oldu. Şimdi gel bakalım buraya, 3 dakikalık gizemli görünmezlik iksiriyle birlikte şimdi var ya bu evin içine gireceğiz, tamam mı? Çok sessiz olmanı istiyorum. Sessiz olman lazım bak. Şöyle attım bakalım. Enes.
Ne oldu dostum?
Ha tamam, sessiz ol, sessiz ol. Şimdi şöyle geliyorsun değil mi?
Dostum şu an evin önündeyim.
Ha burada mısın? Görmüyorum ki seni. Neyse dur bakalım, şöyle kapıya vuralım.
Allah Allah, kim bu ya? Kimse yok. Allah Allah, herhalde küçük çocuklar yaptı bunu ya.
Arkadaşlar Enes gel çabuk. Şöyle girelim içeriye. İşte dur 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 dur, şurayı kapatalım. Enes girdin mi içeriye?
İçerideyim dostum ben de.
Arkadaşlar şunlara bakın. <gasps> Dostlarım yorumlara yazın bakalım. Görüyor musunuz köylüleri? Altın köylüsü, zümrüt köylüsü ve elmas köylüsü. Arkadaşlar süper. Dostlarım bunları var ya götürdüğümüz zaman istediğimiz şeyleri elmasa dönüştürebiliyoruz, zümrüte dönüştürebiliyoruz ve altına dönüştürebiliyoruz. Arkadaşlar ve bu üçünü birleştirince de Ruby köylüsü oluyor arkadaşlar. Şimdi siz beni göremiyorsunuz ama dediklerimi iyi dinleyin. Arkadaşlar bu köylüleri sizce alalım mı? Yorumlara yazın. Ruby köylüsünü yapabilmek için Bu üç köylüyü birleştirebilmemiz lazım arkadaşlar ve üçüne de sahip olmamız gerekiyor. Sizce arkadaşlar bir sonraki bölümde bu köylüleri toplayıp götürelim mi? Ve bu adamı da arkadaşlar hapse atalım mı? Çünkü bunları zorla alıkoyuyor arkadaşlar. Biz de buradaki 3 köylüyü birleştirerek arkadaşlar Ruby köylüsünü yapacağız ve onu özgür bırakacağız arkadaşlar. Tabii bize birazcık Ruby verir umarım. Dostlarım yorumlara yazın bakalım. Şimdi arkadaşlar benim bir dakikam kalmış. Hemen dışarıya çıkalım şöyle. Kapatalım şöyle. Şuradan da dışarıya. Kapattım bak.
Ne oluyor? Kapılar açılıyor kapanıyor ya. Biri mi var orada?
Çık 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 çık. Enes geliyorsun değil mi? Arkamdasın.
Arkandayım dostum, arkandayım. Çık çık çabuk kaçalım.
Gel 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 gel. Arkadaşlar süresi de bitti görünmezliğimizin. Sabah dolmaya başladı. Enes.
Buradayım.
Ah, korktum be. Arkadaşlar duydun değil mi sen de dediklerimi? Sence ne yapalım?
Dostum bence götürelim ya. Oradaki köylülerin hepsini alalım. Ruby köylüsünü yapalım.
Arkadaşlar yorumlara yazın, bir sonraki bölümde yapacağım. Yap diyenler beğeni tuşuna basabilir mi arkadaşlar? Kendini belli etsin bakalım. Ruby köylüsü yapalım mı o 3 değerli köylüyü birleştirerek arkadaşlar yorumlara yazın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar.